Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk. Arkadaşlar bugün iPhone 7 restorasyonu yapacağız ve aklımızda bir şey var. Bunu size hediye mi edelim yoksa tamir et sat mı yapalım? Bu iPhone 7'nin bir de bir hikayesi var. Semih hikayeyi anlatsın bakalım neymiş.
iPhone 7 burada arkadaşlar. Kutulu, faturalı. Bunu bir takipçimizden satın aldık. Takipçimiz sürekli iş yerimize geliyor. Arkadaş olduk daha doğrusu. Celal Murat adı. Üniversite öğrencisi Celal. Başarılar dileriz. Öyle ufak tefek cihazlar alıp satıyor kendisi. Kar ediyor. Bununla da okul masraflarını çıkartıyor. İşte bize de ufak tefek bazen getiriyor. Tamir yaptırıyor. Bazı tamirlerini kendisi yapıyor. Bunda da sıkıntı şu. Üst camı kırık ve bataryası servis artık. Telefon hiç açılmamış. Temiz. Kutusu var. Faturası var. Restorasyonunu yapacağız inşallah. Yani cam değişimi, bataryası değişecek.
Bataryasını değiştireceğiz. Bataryasını değiştirip cam değişimini yaptırdık zaten.
Cam değişimi yani başka bir ekran takacağız ona.
Şöyle kullandığımız bir batarya var. Fuji Power yüksek miliamperli, yüksek kapasiteli bir batarya. Beğendiğimiz ürünleri de yine sizle paylaşıyoruz zaten. Videonun açıklama bölümünde ilgili ürünlerin linkini de bulabilirsiniz.
Şöyle hemen bataryası zaten servis 75. Cam değişecek. Ben de camı değişmiş orijinal ekran var. Onu takacağım hemen. Pratik olsun diye. Sonra da bunun camını değiştiririz. Arkadaşlar şimdi bataryayı çıkarıyorum. Ben genelde 7'lerde bataryayı çıkartırken titreşim motorunu söküyorum. Paralel daha kolay çekiliyor. Bataryayı çıkardık. Şimdi titreşim motorunu geri yerine takalım. Burada şimdi şöyle bir yol izleyeceğiz. Bunun da camını değiştirebilirdik ama benim elimde hazır camı değişmiş orijinal ekran var. Ben onu direkt takacağım buna. Arkadaşlar buraları sökerken dikkat edin. Daha önceden hiç sökmediyseniz yani video falan izleyerek dikkatlice sökün. Az bir şey ısıtarak da sökebilirsiniz. Oradaki çift taraflı bant kendini bırakır. Arkadaşlar burada şu ara soğutucu demiri sökelim. Ekrana zarar vermeden. Bu ekran istersek üstteki camı değiştirip revize ekran yapabiliriz ki öyle yapacağız. Bakın elma logolu orijinal ekranı. Bizim elimizde daha önceden değiştirdiğimiz yine elma logolu orijinal ekranımız var. Şöyle göstereyim. Bu da aynı camı çatlaktı. Revize yaptık ekranı. Şimdi home tuşunu takalım. Home tuşunu buradan takmaya uğraşmayın, 7'lerde kırabilirsiniz. En pratiği arkadan böyle. Üst demirini de takalım. Şimdi iç kulaklık kısmını halledelim. Ön kamera tutacak parçayı takalım ilk önce. Genelde iPhone gruplarında Fuji Power bataryayı kullanıyoruz. Gerçekten güzel bir batarya. Kapasitesi yüksek. 2200 mAh.
Bataryanın montajını yaptık. Ekranın değişimini hallettik. Kasayı da yerine montajını yaptım. Canlandıralım. O arada iki tane vidamızı takalım, kasa vidalarını. Naylonu kaldıralım. Ekran parlaklığı zaten orijinal ekran. Pilimize bakalım. Pil de %100.
Gelelim nasıl hediye edilecek konusundaki mevzuya. Arkadaşlar tamir et sat ya da hediye yapacağız. Bunu da videonun yorumlar bölümünden değerlendireceğiz açıkçası. Hediyelerimiz nasıldı? Eski arkadaşlarımız bunu hatırlıyorlardır. Videoya like atıp kanala abone oluyorlar. Yorum yazıyorlar. Instagram'dan bizleri takip ediyorlar. Bu kadar basitti.
Bu kadar basit.
Biz de içinizden seçiyoruz ya da çekiliş yapıyoruz. Tamir et sat'ta da maliyetine satış ya da açık arttırma usulü iki tane satış şeklimiz vardı.
Sallanıyor bu.
Her iki tür seçenekte de yorumlar bölümüne yazın. Yani hediye mi edelim, tamir et sat mı yapalım, maliyetine mi satalım gibi gibi yorumlara belirtirseniz biz de yorumlar üstünden bu şekilde ilerleriz. Parmak izi okuyucusu da gayet güzel ve çalışır vaziyette.
Kozmetik de şöyle yine göstereyim. Faturası da var içinde. 32'lik.
Gönlüm hediyeden yana geçiyor ama açık arttırma tekliflerine de açığız. Yine onu Tamiret 0 Instagram DM'den ya da Semih ya da Ferdi'ye de Instagram'dan yazabilirsiniz.
32'lik cihaz bu arada.
Ha, onu unuttuk. Batarya %100, kapasite 32 GB.
2250 liraya aldık. Teklifleriniz mantıklı olsun.
Tamam, teklifler mantıklı olsun. Şöyle 2250 artı cam değişimi 250 yani 2500 yaptı artı batarya.
Cam değişti. 250 lira. Artı batarya.
O ne kadar?
Bataryayı da 300 lira.
2800 artı telefon artık YouTube'a çıktı ve ünlü oldu.
İşçilik.
İşçilik. Bunları da hesaba katın. Yani benim gönlüm her dediğim gibi Semih'in de gönlünden geçen hediye etmek ama tekliflere de açık.
Yani.
Tekliflerde açık olup şöyle maddi anlamda bir getiri sağlarsa da onu diğer videolarda hediye anlamında kullanırız yine.
Açıktır. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.